Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Ee, Hedef girişim teknik analizle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere benim portföy hissem e, birçok kez de e, sayfamda paylaşım yapmıştım bununla ilgili. E, bugün güzel bir kapanış yaptık. E, ben de e, tekrardan bir teknik analizine bakmak istedim. E, şimdi hisse düşerken destek bölgeleri, yükselirken de direnç bölgeleri takip edilir. E, biz bugün güzel bir yükseliş gerçekleştirdiğimiz için e, ilk önce direnç bölgelerimizden bahsedelim. E, şimdi bizim iki nokta seksen birde bir direncimiz bulunuyor. iki nokta seksen sekizde de bir direnç bölgemiz daha bulunmakta. iki nokta seksen bir ile iki nokta seksen sekizi kırmamız çok önemli bizim için. Ee, yukarıdan gelen düşen trend çizgimiz de tam zaten orada kırılıyor. Ee, burada da, e, aşağıdan gelen bir destek kanalımız var. Bunun da üzerindeyiz şu anda. Ee, burayı, e, iki üç defa test ettik. E, ve altına sarkmadığımız için yön yukarı oldu. Bu güzel oldu bizim için. E, şimdi bir de indikatör, e, indikatörlerimize bakalım. L S I güzel. Yönünü yukarı çevirmiş. Şu an alım pozisyonunu koruyor. Çok affedersiniz. <clears throat> elli üç nokta sıfır sekizde, e, ve şu an alım pozisyonumuzu koruyoruz. Stokastiğe bakalım. E, Stokastik de güzel. O da yönünü yukarı çevirmiş. Tam aşırı satım bölgesinde hissenin, hissemizin dip yaptığını düşürüp, düşünüp tepki alımları gelmiş. Bu da yükselişimize sebep olmuş. Şu an güzel, önümüz açık. Stokastik de alım pozisyonunu koruyor şu an için. M A C D indikatörümüze bakalım. E, M A C D indikatörümüz tam olarak şu an, e, bir al sinyali vermiyor. Yani hacim olarak sıfırın üz-, üzerindeyiz ama grafik çizgilerimiz şu an sıfırın altında. E, grafik çizgilerimizi de sıfırın üzerine atarsa çok güzel olur. Burayı da takip etmekte fayda var. Yani M A C D indikatörünün de, e, alım pozisyonu içerisine girmesi gerekiyor. Sağlıklı bir yükseliş gerçekleştirebilmemiz için. E, C C I'ye bakalım bir de. E, C C I şu an güzel. sekiz nokta on üç, yani şu anlamda güzel. Sıfırın üzerinde olduğu için şu an alım pozisyonunu koruyor. E, C C I'nin de, e, e, a-, satım bölgesinden bir tepki alımları gelmiş. Yani buralar normalde aşırı satım bölgesi olsa da tepki alımı, e, gelebileceğini, hissenin dip yaptığını bize ifade eder. E, ben daha önce de böyle bir yorumda bulunmuştum. Yani, e, biraz sert düşmüştük. Yani benim aslında şu an hala benim, e, maliyetime gelmedi açıkçası hedef girişim. E, ben normalde iki ellide maliyet düş-, e, maliyet, e, düşürmeyi planlıyordum. E, tam şurada, yani şu noktada iki nokta elli birde bekliyordum. Yani iki nokta elli birde maliyet düşürüp daha sonrasını artık zamana bırakacaktım. E, zaten ben her hisse alımı yaptığımda kademeli alım yaparım. O yüzden mutlaka alım yaparken kademeli alım yapalım. E, bu riski minimalize eder. E, bir de hareketli ortalamalarımıza bakalım.
E, dokuz günlük hareketli ortalamamızın üzerinde kapanış yaptık. Bu çok güzel oldu. E, gördüğünüz üzere dokuz günlük hareketli ortalamamız iki nokta altmış altıya tekabül ediyor. Biz iki nokta yetmiş beşte kapanış yaptık. E, yirmi günlük hareketli ortalamamıza bakalım. yirmi günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde kapanış yaptık. Yani iki nokta altmış sekiz, e, altmış sekize tekabül ediyor yirmi günlük hareketli ortalamamız. E, beş günlük hareketli ortalamamız da önemli bizim. <clears throat> Çok güzel. beş günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde hareke-, e, kapanış yapmışız. Bu da güzel oldu. E, ben de, e, şunu merak ettim. <clears throat> Şimdi, e, şöyle. Bizim yirmi günlük hareketli ortalamamız, e, iki nokta altmış sekize tekabül ediyor. beş günlük hareketli ortalamamız da iki nokta altmış altıya tekabül ediyor. Eğer bizim beş günlük hareketli ortalamamız yirmi günlük hareketli ortalamamızı yukarı yönde keserse, e, burada çok güzel bir al sinyali vermiş olur. Buradan da, e, ciddi güzel bir yükseliş gerçekleştirebiliriz. E, burada tam böyle ikili dip, ikili dibe benzeyen bir, e, formasyon var ama Tobo da olabilir bu. Tobo olma olasılığı daha yüksek. Yani ufak bir tobo bu. Tabii ciddi bir tobo değil ama, e, eğer dediğim gibi iki nokta seksen biri hacimli bir şekilde kırabilirsek buradan çok güzel bir yükseliş başlatabiliriz. Burayı takip etmekte fayda var. E, bir de elli günlük hareketli ortalamamıza bakalım. elli günlük hareketli ortalamamız büyük ihtimal bize direnç yaratacaktır. E, iki nokta yetmiş sekize tekabül ediyor. iki nokta yetmiş sekizi kırmamız da çok, e, önem arz ediyor. Umarım kırarız. E, iki yüz günlük hareketli ortalamamızdan da makası açmış bulunuyor şu anda. Bu da güzel oldu. E, iki yüz günlük hareketli ortalamamız da iki nokta altmış bire tekabül ediyor. Burayı da ilerleyen dönemlerde destek olarak kullanabilir. Şu an güzel, yani güzel bir kapanış yaptık. E, tekrardan dediğim gibi iki nokta seksen bir ve iki nokta seksen sekizi hacimli bir şekilde kırabilirsek, e, buradan çok güzel bir yükseliş başlatabiliriz. Düşen trendi de kırmış olur. E, benim de az da olsa biraz daha maliyetime yaklaşmış olur. Benim maliyetim üç üzeri şu anda. Ama hiç panik yaptığım bir şey değil. Ben zaten rasyolarına baktığım zaman şu anda hedef girişim sektörüne göre ucuz gözükmekte. Umarım elzem bir durum olmaz. E, borsamız aşırı satış yemezse, endeksimiz de aşırı satışla karşılaşmazsa, e, şu an için yönümüz yukarı gözüküyor. M A C D indikatörümüzü de, e, alım pozisyonu içeri, e, içerisine aldığımız zaman, e, çok daha olumlu, çok daha pozitif konuşabiliriz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. E, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.